Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son dönemlerin popüler lezzetlerinden biri olan beyaz çikolata parçacıklı biscoff blondies tarifi paylaşıyorum. Tarifimize öncelikle 160 gram beyaz çikolatayı küçük küçük parçalara bölerek başlıyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu çikolata parçacıklarını tarifimizi daha sonra kullanmak üzere kenara alıyoruz. Hamurumuza başlarken bir yoğurma kabının içerisine 250 gram eritilmiş tereyağı alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı esmer şeker ekliyoruz. Mikser yardımı ile şekerler eriyinceye kadar çırpıyoruz. Ardından 3 adet yumurtayı çırpmış olduğumuz şeker yağ karışımına ilave ediyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı vanilya ekstraktı ve 200 gram biscoff spread ilave ediyoruz. Blondie'lerin son zamanlarda popüler hale gelmesinin en büyük nedenlerinden biri de içerisine bu akışkan biscoff'ların katılmasıdır. Gerçekten blondie'leri farklı bir seviyeye taşıdı. Şimdi karışımı tekrar mikser ile güzelce çırpıyoruz. Daha sonra üzerlerine bir tutam tuz, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 artı 4'te 3 su bardağı un ve 1 çay kaşığı kabartma tozu ilave ederek bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Malzemeler karıştıktan sonra tekrar mikser ile iyice çırpıyoruz. Akışkan kıvamlı kek hamuruna benzer bir hamur elde ediyoruz. Ardından hamurun içerisine hazırladığımız beyaz çikolata parçacıklarını ilave ediyoruz ve spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Hazırladığımız bu hamuru yağlı kağıt serdiğimiz kalıbımıza alıyoruz. Üzerine mikrodalgada eritmiş olduğumuz 100 gram biscoff spread döküyoruz ve bir bıçak yardımıyla hamura zikzaklar çizerek akışkan biscoff'un hamura nüfuz etmesini sağlıyoruz. Ardından hamurun üzerine kırmış olduğumuz 60 gram lotus biscoff bisküviyi gelişigüzel diziyoruz. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında fanlı ayarda yaklaşık 30 dakika pişiriyoruz. Evet, biscoff blondies'ler hazır. Malzeme listesini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. En yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Tarif ile ilgili görüşlerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim.